Olay nasıl oldu? Bir anlatır mısınız?
Biz balkonda oturuyorduk. Bir sesle indik aşağıya, cam patlamıştı. Yorgun mermiymiş. Elini, elini kolunu sallayana magandalık yaptırıyorlar. Herkese silah veriyorlar. Bir lirası iki lirası olan silah alabiliyor. Ya bir cana denk gelseydi ne olacaktı? Bunun hesabını kim verecekti?
Peki eee, siz burada mı ikamet ediyorsunuz yoksa İstanbul'da mı?
İstanbul'da ikamet ediyoruz. Yazlıkçıyız biz burada.